Merhabalar değerli dizilerle İngilizce kanalı izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere cümle içindeki should ve shouldn't kullanımını örnekler ile sizlere açıklayacağım. Dilerseniz daha da uzatmadan videomuza başlayalım. İngilizce'de should kalıbı beş farklı anlamda kullanılabilir. İlk anlamı tavsiye vermektir. Örnek cümlelerimiz şu şekildedir. You should eat more fruits. Daha fazla meyve yemelisin. You shouldn't drink too much cola. Çok fazla kola içmemelisin. İkinci anlamı beklenti ifadesidir ve genelde bir şeyin doğru ya da uygun olduğunu belirtir. Örnek cümlelerimiz: The bus should arrive at ten p m. Otobüs sabah onda gelmeli. By now they should already be in Dubai. Şu anda Dubai'de olmalılar. Üçüncü anlamı zorunluluk ifadesidir ve bir şeyi yapmanın gerekli veya zorunlu olduğunu belirtmek için kullanılır. Daha çok öneri niteliğinde bir zorunluluktur ve must kalıbı kadar güçlü bir zorunluluk ifade etmez. Örnekler şu şekilde. I really should be in the office by seven a m. You should see a doctor. Dördüncü anlamı ihtimal veya olasılık ifadesidir. Örnekler şu şekildedir. It should be rainy tomorrow. The new film should be good. Son anlamı ise koşul belirtir ve bazı koşul cümlelerinde if ile beraber kullanılarak bir öneri veya tavsiye ifade eder. If it rains, you should bring umbrella. Eğer yağmur yağarsa şemsiye getirmelisin. If you need any help, you should call me. Eğer yardıma ihtiyacın olursa beni aramalısın. Videomuzun burada sonuna geldik. Eğer İngilizcenizi daha iyi geliştirmek ve grammar konularını daha detaylı öğrenmek istiyorsanız beni desteklemek için videoyu beğenmeyi ve içeriklerimizi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.